Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün arkadaşlar sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Oyunun sesini biraz kıstım. Oyuncu kulaklığımla oynuyorum. Yani göstermiştim mavi bir tane kulaklık. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Savaş topunu da ben hiç oynamadım ha. Daha yeni açtım. 200 kupayız arkadaşlar. Tam 200 kupayız. Şuradan Shelly'yi seçtim. Böyle birazcık el atacağız. Birazcık oyun oynayacağız. Düşük kupa diyor. Yanımızda Tara var abi. Öleceğim ama öldüm. Bak kendisi öldü, ayısı kaldı burada ya. Yürüyün gidin. Ya ayıya ulti attım yanlışlıkla. Oha. Adamlar tek atıyor bize. Daha doğrusu bana. Tek atıyor. Aa, yendik. Çok güzel. Arkadaşlar yendik. Yaşasın. Bir kere de Colt'la oynayalım. Ve biraz el atacağız. Colt'la daha güzel oynayacağımı sanıyorum. Hem de kill alacağımı sanıyorum. Çok güzel. Aman mami. Hayır. Hayır. Allah. Tam ucunda durdu. Ananı. Top tam uçta. O topu alıp kurtaracağım. Frank. Frank sana. Of, adamsın Frank. Ya.
Aa! Geberin. Bize gol atmanın bedeli budur. Hadi bakayım. Oğlum öldürün onları. Ben oynayamıyorum. Bir seviyeyim ben. Onun sesini nasıl açalım mı? Açamıyorum ki. Açtım. Bu kadar yeter. Ben Colt'um. Tanıştırayım. Hayır, gol atacak şerefsiz. Sen kimsin bize gol atacaksın lan? Bak topu aldım, gördün mü? Hadi Shelly, buraya gelin. Size ihtiyacım var. Tek başıma bu oyunu oynayamıyorum arkadaşlar. Aa, şerefsizler. Mal. Top nerede? Top bizim takım arkadaşlar. Aa, yendik yendik yendik, çok iyi. Güzel. Çay şırabı. Bir de Rosa ile atalım arkadaşlar. Harold to the Merolds. You left now. You left now. Bu arada arkadaşlar çok kötü oynuyorum. Ciddiyim, çok kötü oynuyorum bak. Vaa, gol atın lan. Mallar, gol atamadınız. Aa! Öldüm. Hadi lan. Atar atar. Oo, çok güzel top kurtardı ha, yemin ediyorum. Hayır. Şerefsiz. No. Maymenek. Hem arkadaşlar uzun zamandır Brawl Stars videosu gelmiyordu. Oo, gol attık. <laughs> Allah Allah. Abi bunlar tek atacak neredeyse lan bize. Gençler ne haber? Hop. Bak mal mısın? Ulti ile gol atardın şimdi orada ne güzel. Mal mısın? Lan. Rosa kaç tane ulti bastı? Hile misin? Of adam adam adam. Cibran gol attı. Çok güzel. 60 tane jeton. Bull var arkadaşlar yakında. Yakında Bull var. Şimdi Nita ile oynayalım arkadaşlar bir kere de. Nita.
Nita'yla çok güzel oynarım bu arada. Ciddiyim. Ama adam ulti yapıştırdı işte. Balliler de tehlikeli bazen. Yani öldüm. Tam gol atacaktım ha. Vallahi gol atardım ki ben. Orada. Topu almayın. Top size değil. Top sizin değil ki. Size hayırdır ki? Kardeş. Adamsın. Lan ulti boşa gitti. <laughs> Ben gol atamaz diye zannettim ya. Ne bileyim ben. Oha, nereden gol attı? Kim attı? O yıldız oyuncu. Hiçbir şey yapmadı. Ama yıldız oyuncum olsun. İlk önce şuradan bir karakter alacağım ya. Buradan önce bunu almak istiyorum. Bir tane de Barley ile oynayacağım. <laughs> Supercell ID'ye bağlı olduğumuz için arkadaşlar bedava karakter ve kostüm var. Brawl Stars çok güzel oynuyorum değil mi ama? Pro'yum arkadaşlar. Nazar değdi. Git. Ölüyorum. Aa, ölüyorum. Ölüyorum. Bir kere de dünya ellerimi doldur. Arkadaşlar ölüyorum burada. Vay, yeter lan, savaş başlatıyorum. Hadi bakalım. Oha lan. Vallahi var ya, şu canlı nasıl oynuyorum ben? Ben iyice salak hareketler yapmaya başladım. Vallahi öleceğim ha. Oha, nasıl oynuyorum lan ben böyle? <laughs> Şansa Poco'yu da öldürdüm. Bu ne lan? Gören diyecek pro. Vay! Oha, ne güzel attım öyle. Değil mi? Ne güzel attı. Burada arkadaşlar oyunun sesini kıstım. O yüzden ses gelmiyor. Ben de az duyuyorum, siz de. Oyunun sesi çok kötü. O yüzden kısıyorum. Ben Brawl Stars'ın sesini sevmiyorum bu arada. Eski seslerini seviyordum. Şu anki sesi bok gibi. Hadi gençler, arkamdan yardıma gelin bana. Ben de gol atayım. Nasıl? Bak Poco bir şey yapamaz. Bak şimdi. Adamsın. Yay! Öldüm, gol attım ama nasıl? Thank you, thank you. Nice.
Kankalar yardıma gelin, gol atmaya gidiyoruz hadi. Birlik beraberlik toplum içinde. Ne diyorum lan ben? <laughs> Boş konuşma. Lan gol atamadım. Nasıl? Aa! Hayır, gol atmayın lütfen. Hayır. Hayır. Ya berabere kalmasın ya. Lütfen. Nice nice. Nice diyorum ben yani ya. Nice. Nice. Evet, sokacağım ya. Ama adam ölmüyor lan. Kaç tane daha ulti atayım size? İki tane Barley burada emek veriyoruz ya oyun için. Aa, yes! İşte budur. Son anda oradan bir gol yapıştırdım arkadaşlar. Benim için çok iyi oldu. İlk önce bunu açıyorum. Yaşasın be. Kutu var. İnşallah karakter çıkar. Çıkmayacak. Çıkmadı. Tüh. Arkadaşlar bu arada ben bu Colette'yi hiç sevmedim. Ciddi söylüyorum. Hiç sevmedim. Onu söyleyeyim. Yani karakteri denedim falan. Lan. Hiç sevmedim arkadaşlar. Bu arada yanlışlıkla oyunu kapattım. Elim kaydı. Pardon. Özür dilerim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Yarın belki Minecraft gelebilir arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.